Benim için çok hassasiyeti olan bir konu. Ben sektörüme sıfırdan başlayanlardanım. İşte insanın ruhu durmuyor. <laughs> Hem yeni üretim kaynakları açıyoruz, yeni talepler yaratıyoruz. Ve bu şekilde de ben kendimizi ekonomik savaşçılar ilan <laughs> ediyorum. Siz beklediğinizde onlar da beklemek zorunda kalacak. Bu sizin ihtiyacınız olmayabilir ama o sektöre peyderpey dalga dalga yayılan birçok insanın çok ihtiyaçları var. İşçilerin çalışmaya ihtiyaçları var. Dolayısıyla durmanın topluma zarar vereceği düşüncesiyle çalışmaya devam ediyoruz. Ama bu bize bir risk oluşturmuyor mu? Çok büyük bir risk oluşturuyor. Belki de hiçbir şey satamayacağız belli bir dönemde ve bütün kazancımızı toprağa gömmüş olacağız. Babam makine yüksek mühendisiydi. Bursa'ya tayin olduk, karayolcuydu. Ve oradan beri de üniversite dahil burada bitirdim, Bursa'da bitirdim. Elektronik mühendisiyim. Ve eşim ve abimin de elektronik mühendisi olmalarıyla mütevellit 92 yılında Ömel Otomasyon şirketimizi kurduk. Herhalde bir 50'ye yakın ülkeye ihracat, dolaylı ihracatlar yaptık. Çünkü makine otomasyonları yaptık. Bugün bu devler olan Durmazlar, Şahinler, Ermaksan ve birçok sektörün makinacılarının otomasyon sistemlerini ilk kuran, CEL kalite belgelerini ilk aldıran firma biziz. 2002 yılında Nilüfer Ticaret Merkezi'ne iş yeri satın alıp geldiğimizde bu inşaat sektörüne geçişimin hikayesi burada başladı. Uçsuz bucaksız yere gelip baktığımda buranın ne kadar huzur verici, elektronikçiler için, kafa dinginliği için ya da diğer malzeme satıcıları için nakliyelerin çok kolay olması sebebiyle bence çok yaşanabilir bir yer olduğunu düşündüm, duydum ve ileriye bakış açımda dedim ki buraların gelişmesi lazım. Ben burada bu kadar mutluysam insanlar da buraya akın edecektir. Ve burada arazi yatırımı yaparak inşaat sektörüne adımımı attım. Buna rağmen annem ve babam ortak işte bir inşaat firmaları kurmuşlardı. Kooperatif tarzında mütevazi işler yaparken onların da işleri bayağı yükselirken ben de onların kadrolarından yararlanıp oluşturdukları dedim ki kendi inşaatımı, kendi aldığım arazimi kendim yapayım, deneyeyim diye. Bu otomasyon plazayı yapmaya niyetlendim. Ve 5 kere mimarisini kendim çizdim. Alaylı bir mimarım diyebilirim. Çok meraklıyım bu konuda.
Yaptım, bozdum, işte burası daha kullanışlı olur, burada şunu yaparız, burada bunu yaparız tarzında ki o zamana kadar yapılan hiçbir inşaat bu nitelikte değil. Ve bodrum olması gerekliliğini düşündüm, cephe kaplaması zerafetinin olması gerekliliğini düşündüm ve bunları tasarlarken tabii ki proje mimarlarıyla birlikte çalışarak, ben fikirlerimi sunarak, işte bir takım yapbozlar yaparak en son getirdiğimiz proje çok tutuldu, çok beğenildi. Biz burayı bitirdikten sonra tamamen yatırım amacıyla girdiğim sektörde korkunç bir taleple karşılaştım. Satma niyetinde değildim, zoraki satış gerçekleştirdim. <laughs> Sonra dedim ki ya madem burası böyle bir bölge, hani bir satıp gene yapayım, gene yapayım <laughs> derken ben bu bölgede 8 tane plaza yaptım. Şimdi şöyle, aslında tabii ben bu erkek egemen sektörleri içinde doğmuşum herhalde. Elektronik sektörü de böyle bir sektördü. Yani biz sınıfta da 60 erkekte 6 tane kadındık. Bu sektöre alışığım. Aslında erkeklerle çalışmak daha hoşuma gidiyor. Yani kolay geliyor bana. Çünkü ne istediğinizi bildikten sonra ve kendi vizyonunuzu, kendi duruşunuzu oturttuktan sonra size herkes saygı duyuyor. Ben bu noktada inanın hiçbir rahatsızlık duymadım. Tek duyduğum sıkıntı tabii ki kalfa ve işçilerden biraz zorlanıyorsunuz. Çünkü yani eğitim düzeyi oldukça düşük bir grup. Dolayısıyla onlarla bazen anlaşmak ya da onların gönlüne göre gitmek çok iyi niyetliler. Aslında o ruhu yakalayabildikten sonra o da hiç kolay değil. Ama başlangıç için o birini biraz zorlamıştı. Doğruya doğru yani ona bir şey diyemeyeceğim. Fakat bir süre sonra o da sorun olmadı hiçbir zaman. Kadın istihdamı açısından maalesef çok meraklı değil kadınlarımız. Yani inşaat sektörü herhalde zor geliyor. Yani aslında içine girdiğinizde son derece zevkli, çok keyifli bir sektör. Ben çok zevk alıyorum şahsen. Ama kadınlar meraklı değil gerçekten. Yani çevremde sadece seramik satanlar, vitrifiye ürünleri ya da işte izolasyonda tanıdığım kadın isimler var. Ama onun dışında yani inşaatçı olarak çok çok az var. Yok diyemem ama çok çok az insan ilgileniyor inşaat kısmıyla. İç mimarlığıyla ilgilenen çok bildiğim kadın var ve zaten daha çok kadınların elinde bu sektör. İç mimarlık da çünkü detay isteyen, göz isteyen, zevk isteyen bir şey.
Erkekler de yapıyor muhakkak iç mimarlıkları ama kadınlar sanki daha ilgili, daha kalabalık grubu teşkil ediyor gibi geliyor bana. Daha çok o taraftalar. Yani kaba inşaatın kısmında fazla kadın yok. Ha bu olmayacak mı? Bence olacak. Yani şu keyfi gören, ben şahsen çok zevk alıyorum. İçine girme cesareti gösteren kadınları ben gelmelerini arzu ederim. Hiç pişman olmazlar. Ben hep böyle yenilikleri araştırmayı seven, farklılıkları yaşamaktan hoşlanan, kendime heyecanlanacak alanlar yaratmayı seven biriyim. Bu yüzden de her yaptığım işte biraz daha farklı ne yapabilirim, biraz daha farklı nasıl bir yöntem izleyebilirim tarzında. Bu son plazalarımda mesela, bu ilk plazalar 5 katlı olmasına rağmen son plazalarım 3+2 üst katlar ofis şeklinde asansörlü sistemlere geçtik bu sefer. Ve bu sektör, burası çok dar bir alan ve bitti. Yani şu anda biz arazi sıkıntısı çekiyoruz. Talep çok fazla ama arz yapacağımız arazi kalmadı. Dolayısıyla da yeni alanların açılmasına ihtiyacımız var. Bu bölge neredeyse bitti diyebilirim. Çok az bir kısmı kaldı. Ben şu anda son Zer6 projemi başlatıyorum. Şu anda hafriyatı bitti. Yavaş yavaş işte temel atma çalışmalarını sürdürüyoruz. Ama Zer6 dediğim Zer serisi diye başladığım seri. Ama ondan önce işte Otomasyon Plaza ve Elektromekanik Plaza diye iki tane başka plazalarımı yapmıştım. Bunları yaparken hep böyle yatırımsal olarak girdiğim bir konuydu. Fakat kendime bir süre sonra mimari bakış açımın ya da ileriye öngörülerimin yüksek olduğunu hissettim. Çünkü bu da çok önemli. Nerenin değerleneceğini ya da nereden size nasıl bir fayda sağlanacağını yakalamak kolay bir şey değil. Yani bu biraz araştırma gerektiği kadar biraz da herhalde düşünce yapılarıyla da ilgili diye düşünüyorum. Bu plazalar bu sebepten çıktı. Ve bu sebepten hep ihtiyaç sebepleriyle çıkan şeyler, yatırımsal olarak, yani bir taraftan otomasyon sektöründe kazanırken diğer taraftan kazancımızı değerlendirmeyle başlayan ama bundan sonra da ciddi ciddi bir iş alanı olarak tamamen %70 zamanımı alan, yani daha elektronikten sıyrılıp daha çok inşaata döndüğüm bir sektör oldu.
Ve Bademli'de bundan 6 yıl önce, hatta 7 yıl önce ben ev arayışı içerisindeyken Bademli'deki yapılaşmayı da hiç beğenmedim. 3 katlı evler çok yorucu ve sıkıntılı geldi ve ben ev bulamadım. Yine ev bulamama sebebiyle Zer Bademli Evleri projesi gerçekleşti. Onu da çok zevkle yaptım. Yani söylemeye çalıştığım şey şu, biz kadın olarak herhalde çok yönlü bakıyoruz. Bu çok yönlü bakış açımız bizim projelerimizde bir farklılık yaratıyor. Yani Bademli'de de şu anda hali hazırda yapılan evlerde de gene yeni yapılanlarda bile ben bazı şeyleri çok doğru bulmuyorum. Kullanışlılık çok önemli. Yani büyüklükten çok kullanışlılığa çok önem veriyorum. Estetiğe ve rahatlığa çok önem veriyorum. Bu ayrıntıları da böyle kullanıcı gözüyle de bütünleştirdiğinizde ortaya şık bir şeyler çıktığını düşünüyorum. Örneğin birçok müstakil evlerde, benim yaptığım Zerbademli evlerinde bir dönüme bir villa tarzında herkesin kendine ait bir alanı var. Ama ben bir sosyal tesis yapılması ihtiyacını da hissettim. Ve gerçekten bu sosyal tesis insanları bir araya getiren, keyiflendiren, zaman zaman bir takım etkinlikler yapmasını sağlayan bir alan. Ama bunu kimse düşünmüyor. Yani 9-10 tane villalık bir projede böyle bir şeye ihtiyaç görmüyorlar. Diyorlar ki herkes kendi içine dönüyor. Kimse kimseyle zaten görüşmüyor. Hayır, yanlış. Bu sistemle ilgili bir şey. Yani siz sistemi nasıl kurarsanız ya da o projeyi nasıl kullanırsanız insanları da o tarafa yönlendiriyorsunuz. Ben toplum gönüllüsü bir insanım. Kendimi öyle tanımlıyorum. Ben sektörüme sıfırdan başlayanlardanım. Yani hiçbir sermayem yani sermaye koymadan başladım elektronik firmama ve arkasından kazancımla yaptığım inşaat sektörüne. Ve toplum bana bir şeyler kazandırdıysa ben de artık bir şeyler vermeliyim moduyla ilk maceram Rotary'de başlamıştır. Dolayısıyla önümüzü açmak ve Bursa'ya özel bir şey kuralım derken orada olan arkadaşlarımızla beraber BUSADER'i kurduk. BUSADER, Bursa Sağlık ve Eğitim Gönüllüleri Derneği açılımlı bir dernek. Ve iş insanlarının olduğu, ağırlıklı kadınlar var ama karma bir dernek. Profesör hocalarımız var. Çok ciddi anlamda burs veriyoruz. 115 çocuğa burs veriyoruz her ay. Ve bunlar daha çok tıp öğrencileri.
Onun dışında BUSADER ulusala açılma hedefine girdi. Kurumsal yapıyla 2 yılda bir başkanlarımızı değiştirerek 7 bölgede 7 şube açma hedefine girdik. İstanbul şubemizi kurduk. Ankara şube başkanımızı dün ağırladık burada. Antep başkanımız oluştu. Bu şekilde 7 bölgede 7 şubeyi tamamlayarak bütün ulusala aynı anda her sene belli bir konuda farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Şöyle söyleyeyim, yani bizler bu sektörde ya da diğer sektörlerde çalışarak, üreterek, üretmeye devam ederek özellikle pandemi dönemi, ekonomik krizler ve bu dövizin son derece inişleri çıkışları gerçekten hepimizin üzerinde müthiş baskılar yaratıyor. Hani kendimiz daha fazla yormak yerine keyifle geçireceğimiz zamanımız varken hani bu işlere devam ediyor olabilmek bir yerde hani belli bir maddi güçten sonra aslında gerekli değil ama biz bunu yaparak hem sektördeki bizim paydaşlarımıza devam etme şansı veriyoruz. Hem yeni üretim kaynakları açıyoruz, yeni talepler yaratıyoruz ve bu şekilde de ben kendimizi ekonomik savaşçılar ilan <laughs> ediyorum. Yani bekleme yapabiliriz, ara verebiliriz, bu dönemi bu şekilde geçirebiliriz ama bu kadar insan da sizin alt sektörlerinizde hepsinin çalışmaya ihtiyacı var, yaşamını idame ettirmeye ihtiyacı var. Siz beklediğinizde onlar da beklemek zorunda kalacak. Bu sizin ihtiyacınız olmayabilir ama o sektöre peyderpey dalga dalga yayılan birçok insanın çok ihtiyaçları var. İşçilerin çalışmaya ihtiyaçları var. Dolayısıyla durmanın topluma zarar vereceği düşüncesiyle çalışmaya devam ediyoruz. Ama bu bize bir risk oluşturmuyor mu? Çok büyük bir risk oluşturuyor. Belki de hiçbir şey satamayacağız belli bir dönemde ve bütün kazancımızı toprağa gömmüş olacağız. Ama buna düşünmeden devam etmek ben işte ekonomik savaşçılık olarak görüyorum. Bunu da yapmaya ihtiyacımız var toplum olarak. Yani gücü olan bütün firmaların hiçbir şekilde bu sektörden ya da çalışmış olduğu sektörlerinden vazgeçmeden aynı hız ve tam gazla devam etmesi gerekiyor. Çünkü bizim ülkemizi gerçekten üretim kurtaracak.
Yani üretmemiz lazım. Her sektörde üretmemiz lazım. Ne kadar çok üretirsek o kadar daha hızlı kalkınacağız. Durmayalım. Yapabildiğimiz, gücümüzün yetebildiği kadar boyutta risk alarak yapmayı öneriyorum. Yani yapanları da kutluyorum. Yapılmasının da gerekliliğini düşünüyorum. Benim en büyük güzel hobim seyahat. <laughs> Çok seviyorum seyahat etmeyi. Çok yenilenmeyi seviyorum. Böyle değişik ülkeler görmeyi, değişik kültürleri izlemeyi çok hoşuma gidiyor. Sanat müziğini çok severim. Zaten bu derneklerin ya da vakıfların bir başka keyfi de orada yapmak istediğiniz tüm hobileri gerçekleştiriyor olabilmeniz. Yani bir tiyatro oyununda yer aldık. Çok keyifliydi. Sanat müziği korosu kurduk. Orada çok keyif aldık. Bunlar hem kazanç elde ediyorsunuz toplum için bir şey yaparken, bir yandan da keyif alıyorsunuz. İkisini bir arada yürütmek tam bir hobini gerçekleştirmek gibi oluyor. Bunlar özellikle şarkı, sanat müziği tarzında şarkılar söylemek hoşuma gidiyor. Ve de seyahat etmeyi çok seviyorum. Bu arada tabii sporu da çok seviyorum. Yürüyüş ve kayak benim için çok keyifli iki spor. Konut Yapı benim için çok önem verdiğim bir gazete. Sizi tebrik ediyorum. İvmeniz de son derece güzel. Orayı okuyarak sektörde neler olup bittiğini, hangi zorlukları, hangi firmaların neler yaşadığını hissetmek, burada okumak bana da bir ivme kazandırıyor. Ve bunu çok kaliteli yapıyorsunuz. Gıyabınızda hakikaten sizinle gurur duyuyoruz. Ve tebrik ediyorum. Nice yıllara, nice yaşlara diyorum. Tavsiye edeceğim hiçbir şey yok. Her şeyi yapıyorsunuz. Daha ilerilere gitmeniz dileğiyle. Ancak sizi kutluyorum. Gerçekten çok zevkle okuduğum bir gazete.